Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Windows on bir, e, işletim sistemli bilgisayarımıza ücretsiz ve tamamen programsız bir şekilde nasıl V P N kurabileceğimizi öğreneceğiz. Bu sayede yasaklı sitelere giriş yapabileceğiz arkadaşlar. Bunun için dediğim gibi herhangi bir ücret ödemenize veya bir program indirmenize gerek yok. Yapmanız gerekenler sırasıyla şöyle arkadaşlar. Herhangi bir tarayıcıdan, kullanmış olduğunuz tarayıcıdan arama kısmına V P N Book yazmanız. Ardından buradaki bu internet sitesine gitmeniz lazım. Sayfanın biraz aldığı, altına girdiğinizde haberler ve P P T P seçeneklerinin altından seçeneklerinden P P T P'yi seçin arkadaşlar. Burada bağlanmak istediğiniz ülkelerin serverlarının adlarını göreceksiniz. Mesela Kanada, Almanya, Fransa, Polonya, işte Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa gibi farklı V P N'leri göreceksiniz. Buradan mesela örnek olması açısından ben bir tanesini kopyalayayım. Hatta şunu kopyalayayım. C T R L C ile bu adresi kopyaladık. Kopyaladıktan sonra buradaki başlat menüsüne tıklayın. Ardından arkadaşlar ayarlar seçeneğine gelin. Ağ ve internet kısmından şurada V P N kısmını göreceksiniz. Ve ardından V P N ekle kısmına bastığınızda karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradaki ayarları benim yaptığım şekilde değiştirebilirsiniz. V P N sağlayıcısı zaten bu şekilde kalacak. Bağlantı adına istediğinizi verebilirsiniz. Sunucu adı veya adresi kısmına kopyalamış olduğumuz internet sitesinin adını buraya yapıştırın. Daha doğrusu sunucu adını buraya yapıştırın. C T R L V tuşu ile. V P N türünü arkadaşlar noktadan noktaya tünel protokolü olarak değiştirin. Buradaki bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ardından kullanıcı adı kısmına geldiğinizde şurada sayfanın internet sitesindeki sayfanın alt kısmında kullanıcı adını ve şifresini göreceksiniz. Kullanıcı adı V P N Book. Bunu değiştirelim. V P N Book. Parola kısmına şuradaki parolayı yazın. U seksen altı C dokuz K. U seksen altı C dokuz K. Oturum açma bilgilerimi anımsa tiki açık kalsın. Tekrar bir bakalım. U seksen altı C dokuz K. Yanlış yazdık galiba. U seksen altı C dokuz K. C dokuz K. Kaydet seçeneğine tıklayın. Burada görmüş olduğunuz gibi V P N'imiz eklendi. V P N'imizin adı burada görünmektedir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bağlı değil. Buradaki bağlan seçeneğine bastığınızda ve biraz beklediğinizde otomatik olarak otomatik olarak V P N'e bağlanacak. Şuradaki menüden, alttaki başlat menüsünden şuradaki kısım arkadaşlar aktif hale gelecek. İsterseniz buradan V P N'inizi kapatıp açabilirsiniz. Şu an kapattık. Biraz bekleyelim bağlanmasını. Şu an görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Hatta şöyle bir de test yapalım. My I P adres kısmından sayfayı büyüteyim. Herhangi bir I P sorgulama adresinden, evet, şimdi şehir gördüğünüz gibi, daha doğrusu mahalle Sleepy Hollow, bölge New York, ülke Amerika Birleşik Devletleri ve şuradan haritadan da bakabilirsiniz. Evet, işte bu şekilde, bu kadar basit. Artık bu ayarları yaparak istediğiniz zaman V P N'inizi açıp kapatabilirsiniz. Tabii şunu da belirtmem lazım ki buradaki kullanıcı adı ve parola bazen değişmektedir. Ee, parola ve şifre değiştiğinde sizin de bunu güncellemeniz gerekebilir. Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken bu kısmı sadece yer işaretlerini eklemeniz. Böylece tüm yer işaretlerinde bu internet sitesine gelerek V P N'iniz bağlanmadığında buradaki şifreyi ve, e, şifreyi değiştirebilirsiniz. Yani alttaki şifreyi değiştirebilirsiniz. Buradan kontrol edebilirsiniz. Bir de kapatmak için dediğim gibi yapmanız gereken, isterseniz buradan yapın. Bunu bir kapatalım. İsterseniz de ayarlar, A V internet, V P N. Ee, buradan ister bağlanabilirsiniz. İsterseniz de buradan kaldırabilirsiniz veya gelişmiş seçeneklerden oturum açma bilgilerini temizleyip yeniden oturum açma bilgisi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Olay aslında bu kadar basit arkadaşlar. Benim şimdilik bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rehber videoda görüşmek üzere.
Going hard, I be on the job, I can't take a loss.
Boss in the